Evet arkadaşlar, merhabalar, merhabalar. Bir Mustafa Hoca ile Matematik Dersleri canlı yayınına daha hoş geldiniz. Şimdi burada YouTube'da ya canlı yayın yapma tecrübesini kazanmak için yapıyoruz biz bunu şimdi. Matematik nedir? Hayatımızın neresindedir? Neler yapabiliriz? Şu anda pandemideyiz biliyorsunuz. 2020 yılından itibaren 16 Mart'ta ilk önce okulları kapattık. Okullar kapandıktan sonra çocukları eve gönderdik. Ondan sonra gerek Türkiye'nin internet altyapısı gerek diğer durumlardan dolayı öğrencilerimiz Mart ayından Haziran ayına kadar olan eğitimlerini gerçekleştirmediler, gerçekleştiremediler. Özellikle 9. sınıf üçgen konusu çok önemli. Üniversite sınavlarında üçgenler tam bir temel teşkil ediyor. 10. sınıflarda dörtgenler konusunda eksiklerimiz oluştu. 11. sınıfın ikinci dönem konusunda da bayağı bir eksiklerimiz oluştu. Özellikle çember, daire vesaire. Her ne kadar 31 Ağustos'ta biz okulları uzaktan eğitim yoluyla açsak da biz bu eksiklikleri giderecek kadar uygulamayı beraber yapamıyoruz. Çünkü öğrenci dokunmak veya uzaktan yakından sesini duymak istediği bir hocaya ihtiyaç duyuyor. Biz de bunu karşıladığımız sürece öğrencilerimiz geri kaldılar. Dolayısıyla biz de bu eksiklikleri gidermek için online ortamlarda öğrencilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle 9. sınıfta ve 10. sınıftaki öğrenme eksikliklerinizi gidermeniz lazım. 9'da üçgenlerden TYT ve AYT'de toplam 5 ya da 6 soru, 10. sınıfta dörtgenlerden TYT ve AYT'de ortalama 2-3 soru, çemberden TYT ve AYT'de ortalama 2-3 soru ve daha sonra öğreneceğiniz üst öğrenmelerde yani 12. sınıfta prizmalar vesairede TYT ve AYT'lerde öğreneceğiniz 2-3 tane soruyu kaçırmış olacaksınız. Biliyorsunuz ki TYT ve AYT'de geometri konularında özellikle 15'e yakın soru geliyor. 15 ya da 14 tane soru geliyor. Ve bu soruları sınava giren adayların çoğu hiç yapmıyor. Ve bunları yaparsanız neler kazanacağınızı da göz önüne alın. Umarım güzel bir yayın olur. Güzel, faydalı yayınlarımız olur. Özellikle uzaktan eğitimle bu pandemi döneminde risk almak istemiyorsanız uzaktan eğitim alın. Biz tesisatımızı yaptık. Burada uzaktan eğitim kameramız var. İşte çeşitli kaynaklarımız var. Kişiye özel kaynaklarla Mustafa Hoca online ders vermeye devam ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum.